Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Terimsel ifadeler, kemiklerden bahsetti, hareket sisteminden, iskelet sisteminden bahsetti. Burada bunlar terim anlamıyla kullanıldı. A seçeneğini eledik. Sayısal ifadeler yüzde otuz, kırk, yüzde altmış, yetmiş sayısal ifadelerim. Tanımsal nitelik özellikle hareket sistemini burada tanımladı. C seçeneğini eledik. Parçanın genelinde kanıtlanabilir özellikler yer aldığından nesnellik hakimdir. Ancak burada deyimi göremiyoruz. Bu sebeple de doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bu araçlar diye parçaya giriş yapamam, paragrafa giriş yapamam. İki numaralı seçeneği eledik. Bunun mümkün olması için diye bir parçaya, paragrafa doğrudan giriş yapılmaz. Üçüncü cümleyi de eledik. Aynı zamanda diye yine bir parçaya giriş yapamam. Beşinci cümlede elendi. Bilgi kirliliğinden etkilenmemek için her bilgiye eleştirel gözle bakmak ve iyi bir medya yazarı, medya okuryazarı olmak gerekmektedir. Burada bilgi kirliliğinden bahsediyorum. Konum devam ediyor. Değişen bir konum yok. Altıncı cümleyle de başlayamam. Buraya en uygun dördüncü cümledir. Dördüncü cümleyle bir parçaya giriş yapabilirim diyorum. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu parçanın anlatım özellikleriyle aşağıdakilerden hangisi benzerlik göstermez? Parçanın anlatım özelliğine baktığımda özellikle betimlemeyi görüyorum başından sonuna kadar. Betimlemede sıfatlardan bolca yararlanırdım. İçerisinde olay örgüsü, kişi yer zaman olmazdı. Aşağıya baktığımda e, A, C, D ve E seçeneklerinde yine betimleme ağır basmakta. Ancak B seçeneğinde ise özellikle öykülemenin ağır bastığını görüyorum. Yani olay, kişi, yer ve zaman var. Bu sebeple de doğru cevabım B seçeneği olmalıdır. Numaralanmış parçalarda aşağıdakilerden hangisinin ortak olduğu söylenemez? Kullanılan dil ve üslup baktığımızda sade bir dil kullandım. Ee, anlatımda akıcı bir üslubu kullandım. Bu sebeple A seçeneğini söyleyebiliriz. Konuya bakış açısı özellikle ikisinde de nesnel bir bakış açısıyla yazıldı. Bu sebeple B seçeneğini de söyleyebiliriz. Örneğe yer verme. Birinci cümlede özellikle ülkemizde Batman örnek verdi. İkinci cümlede ise ülkemizde Antalya örneğini verdi. C seçeneğine de ulaşabiliriz. Ele alınan konu baktığımızda bir ve ikinci cümlede de E, nüfusun kalabalıklaşmasından, nüfusun artmasından, şehirleşmeden bahsetti. Konum aynı. D seçeneğini söyledik. Benzetmeden yararlanmaları. Şimdi şurada Antalya çarşaf gibi denizi, buradaki denizi çarşafa benzettim. Ancak birinci cümlede benzetmeden yararlanamadı. Bu sebeple doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Numaralanmış parçalarla anlamlı bir bütün oluşturulduğunda sıralama nasıl olmalıdır? Birinci cümleye baktığımda insanın toprakla tanışmasından bahsediyor. İkinci cümlede ülkemizdeki tarımsal faaliyetlerden, verimli topraklardan bahsediyor ve buna örnek veriyor. Üçüncü cümlede ise önceleri göçebe yaşayan insanlar, yani hayvancılıkla geçinenler sonrasında tarım yapmayı öğrendiler ve yerleşik hayata geçtiler diyorum. Baktığımda sıralama bir, üç ve iki olmalı. Tarihsel süreç içerisinde de düşündüğümüzde e, yine en son bunun örneğini Anadolu'da görüyoruz. Bu yüzden sıralamam bir, üç ve iki şeklinde olmalıdır. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki parçalardan hangisi konuya bakış açısı bakımından diğerlerinden farklılık göstermektedir? A, B, C, D seçeneklerine baktığımızda A seçeneğinde üretim teknolojisindeki gelişmeler hayatımızı olumlu yönde etkilediği gibi hayatımızda bir takım olumsuzlukları da getirmiştir dedi. Burada hem olumlu yönlerinden hem olumsuz yönlerinden bahsetti teknolojinin. Ancak B, C, D, E seçeneklerine baktığımızda olumsuzluklardan değil sadece olumlu yönlerinden bahsetti. Bu sebeple A seçeneğinde farklı bir bakış açısı vardır. Bu sebeple cevabımız da A seçeneği olmalıdır. Bu parçaya göre meslek seçimi ile ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Kişinin ilgi duyduğu şeylerin meslek seçimi üzerinde bir etkisi vardır. Evet, etkisi var. İlgilerimizle meslek seçmeliyiz. Doğru meslek seçimi işimizi severek yapmamızı sağlar. Evet, ilgilerimize yönelik bir meslek seçtiğimizde otomatik hoşlandığımız şeyleri yapacağız ve işimizi daha da çok seveceğiz. Üçü de eledik. Kendi ilgi ve yeteneklerimize göre meslek seçmeliyiz. Evet, özellikle ilgi alanımıza ve yeteneklerimize göre ne yapmalıyız? Meslek seçmeliyiz. Bu şekilde gelişme gösterebiliriz dedik zaten. Dördüncü cümleyi de eledik. İkiye baktığımda yanlış meslek seçiminin tüm yaşamımızı etkileyen sonuçları olur. Parçada bununla ilgili bir bilgi vermedi. Bu sebeple yalnız iki demeliyiz. Doğru cevabımız ise A seçeneğidir.
Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçaya baktığımızda bilgisayar ve internetin çocuklara yasaklanmasından, eve alınmamasından bahsedilmekte. Ancak eve bilgisayar veya interneti almayınca çocuk ne yapıyor? Bütün harçlığını internet kafelerde harcıyor veya başka arkadaşlarına özeniyor. Sonrasında en uygun çözüm bilgisayarı ve interneti uygun zamanda yaşına uygun düzeyde nasıl kullanabileceğini öğretmek ama bunların kullanımını belirli kurallara bağlayarak denetlemektir diye bize bir çözüm yolu sunuyor. Baktığımızda seçeneklere yaşanan bir sorundan ve ona uygun çözümlerden bahsediyor. Bu da en uygun B seçeneğinde yer almıştır. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Öykünün günümüzdeki anlamının ne olduğuna, günümüzdeki anlamı ile öykü Batı edebiyatında doğup gelişen sanatsal anlatı türlerinden biridir. A seçeneğini eleriz. Öykünün birçok tanımının yapıldığına, tanımı gibi adı ile ilgili de farklı görüşler bulunmaktadır şeklinde açıklandı. C seçeneğini de eledik. Öykü sözcüğünün ne zaman kullanılmaya başlandığına, bin dokuz yüz altmışlardan sonra öykü sözcüğünün önerilmesine yol açtı. Bu dönemden sonra kullanıldı. Öykünün anlatma ihtiyacının bir sonucu olduğuna, günlük yaşamda insanoğlu başından geçen bir olayı, gördüğü, duyduğu bir olayı ya da hayalini kurduğu bir durumu sözlü ya da yazılı olarak anlatma gereksinimi duyarla. E seçeneğini de eledik. Ancak öykünün diğer türlerle ilişkisinden bahsedilmedi. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Türk romanının etkilendiği kaynağı. Roman Türk Edebiyatı'nda on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Batılılaşma hareketi içinde büyük ölçüde Batı'dan esinlenerek dedi. Kaynağım neresi? Batı. Romancılığımızın yaşadığı değişime devam ediyoruz. Yerli gelenekten de yararlanılarak yerli toplum ve ahlak değerlerinin biçimlendirdiği bir ortamda beslenerek ortaya çıkıp gelişmiş, geçen yıllar içinde yerleşik bir edebi tür haline gelmiştir. Yaşadığı değişimden bahsettim. Romanımızın tarihi ile ilgili ayrıntılara Türk romanının ilk kıpırdanışları Tanzimat döneminde getirilen yeniliklerde aranmalıdır. Tanzimat döneminde yani bin sekiz yüz altmışlı yıllarda C seçeneğinde eledik. Bazı romancılarımızın ele aldıkları konuya Türk romanı Namık Kemal ile sosyal konuları ele almaya başladı. Ahmet Mithat romanlarında ele aldığı her toplumsal sorunun ardından kıssadan hisse verdi gibi bir anlatım var. Yani birinin toplumsal, birinin sosyal konuları ele aldığını gördük. Ancak romanımızın belirli bir özgünlüğe kavuştuğuyla ilgili bir bilgi yok. Bu sebeple doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçayla aşağıdakilerden hangisi arasında anlamca ilişki kurulabilir? Parçaya baktığımızda bilim kurgu ve teknolojinin birbirini etkilediğinden bahsedilmekte ve araştırmacılar da geleceği tasarlarken bunlardan ilham almaktadır diyorum. Peki aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlama geliyor bu? C seçeneğine baktığımızda ne diyor? Bu amaçla bilim kurgu, gelecek araştırmacıları ve firmaların gelecek vizyonlarına kadar çeşitli kaynaklardan yararlanılmıştır. Geleceği tasarlarken yine bilim kurgudan faydalanmaktan bahsediyor. Anlamca aynı doğrultuda. Bu sebeple doğru cevabımızsa C seçeneği olmalıdır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Romanın Batı kültürü etkisiyle görülmeye başlandığına, Türk edebiyatına batılılaşma süreci sonrasında giren edebi türdür. B seçeneğini bu cümleyle eledik. Romanın toplumu yansıtan bir tür olduğuna, roman yazıldığı dönemin siyasal, kültürel ve toplumsal yaşamlarının izlerini taşıması bakımından önemlidir. Toplumsal ortamdan bağımsız değildir ifadeleriyle tom, toplumu yansıttığını görüyoruz. C seçeneğini de doğruladık. Yazarın istese de yansız bir tutum içinde olamayacağına, yazar her zaman belli bir toplumsal katmanın kişisidir. Fikirlere, görüşlere karşı tarafsız kalmadığını iddia etse de taraftır. D seçeneğini de eledik. Romanın ait olduğu dönemden kesitler sunacağına, toplumsal ve bireysel olanı konu edinen roman, yazılmış olduğu sosyal ortamdan ayrı düşünülemez ifadesiyle E seçeneğini de çıkardık. Ancak toplumun kendini ifade etmede romanın araç olduğuna dair bir bilgi vermedi. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Parçaya baktığımızda dramın bilgisayarlardan tutun da arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, tiyatroya, sinemaya, bir dans gösterisine, televizyona, radyoya kadar bir sürü yerde yer aldığını görüyoruz. Peki bu yaşamımızda olan şeyler değil mi? Hayatımızla ilgili olan olaylar parçanın genelinde bundan bahsediyor. Dram sanatının yaşamımızın bir parçası olmasından bahsediyor.
Seçeneklere bakarsak buraya getirmemiz en uygun olan dram sanatı o kadar yaygındır ki hemen hepimiz gündelik hayatımızda sıklıkla dram sanatıyla karşılaşıyoruz. En uygun D seçeneğidir. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış parçalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Farklı konuları ele alıp açıklamışlardır. Evet, birinci parçada tiyatroyu, ikinci parçada ise romanı açıklamış. Bu sebeple A seçeneği söylenebilir. Öğretici bir dille düşüncenin aktarılması yoluna gitmişlerdir. Bilgi verme amacım var. Birinci parçada tiyatro, ikinci parçada romanla ilgili bilgi verdi. Bu sebeple öğretici olması doğrudur, söylenebilir. C seçeneğini de söyledik. Her iki parçada da terime yer verilmiştir. Birinci parçaya baktığımızda tiyatrodan, tiyatrodaki diyaloglardan, sahneden bahsediyor. Bunlar zaten tiyatro terimleri. İkincisinde ise romandan, sonrasında bilim kurgu romanlarından, mekandan, olaylardan bahsediyorum. Bunlar da romanla ilgili, edebiyatla ilgili terimlerim. D seçeneğini de söyleyebiliriz. Benzer dil ve anlatım özellikleriyle oluşturulmuşlardır. Evet, her iki parçada açık ve anlaşılır bir dille, akıcı bir dille yazılmıştır. E seçeneğini de söyleyebiliriz. Ancak düşünceyi karşılaştırma yoluyla açıklamaya çalışmışlardır diyemeyiz. Birinci parçaya diğer metin biçimlerinden farklı olarak tiyatro diye girmiş olsa da ikinci parçada özellikle karşılaştırmanın yer almadığını görüyoruz. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu parçadan Sait Faik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Öykülerini belirli bir plana bağlı kalmadan yazmıştır. Her şeyin öyküleştirilebileceğinin, kuralsız ve plansız da öykü yazılabileceğinin en güzel örneklerini vermiştir ifadesiyle A seçeneğini çıkardık. Öykücülüğümüzde önemli yenilikler yapan birisidir. Türk öykücülüğüne küçük insan kavramını kazandırmıştır. Evet, bu yeniliktir. Öykülerini dikkatli ve titiz biçimde yazmıştır. Her ne kadar öyküleri ilk bakışta kolayca yazılıvermiş izlenimi uyandırsa da çok özen gösteren bir yazardı. Evet, C seçeneğini de eledik. Öykü türünün gelişiminde önemli katkısı olmuştur. Herkesin kabullenebileceği bir öykü dünyası yaratarak Türk öykücülüğünün temel taşlarından biri olmayı başarmıştır. D seçeneğini de çıkarabildik. İnsanı etkileyen konuları seçmiştir. Parçadan yola çıkarak bu anlamı çıkaramayız. Bu sebeple de doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.
Bu parçadan doğal gaz ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birden fazla gazın birleşmesiyle oluştuğu, doğal gaz, metan, etan, propan, azot, bütan ile az miktarda karbondioksit, azot, helyum ve hidrojen, sülfür gazlarının birleşiminden meydana gelir. A seçeneğine ulaştık. İşlemden geçirilmeden de kullanılabileceğine, doğada bağımsız yataklarda bulunduğu gibi çoğunlukla petrol yataklarının üstünde ya da civarında da bulunur. Yer altından çıkarılan doğalgaz herhangi bir işlemden geçirilmeden kullanılabildiği gibi yüksek basınç altında sıvılaştırılarak kullanılabilir. Oluşumunun çok uzun zaman aldığı, organik maddelerin yeryüzünün alt katmanlarında milyonlarca yıl süren doğal dönüşümü sonucunda oluşan doğalgaz dedim. Renksiz ve kokusuz bir gaz, yanıcı, kokusuz, renksiz ve havadan hafif bir gazdır. D seçeneğini de çıkardık. Ancak hangi alanlarda kullanıldığına dair bir bilgi yok. Bu sebeple doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir? Parçaya baktığımızda yazar burada başımıza gelen felaketleri büyüttüğümüzü, karşımızdakini daha çok üzdüğümüzü, yanıp yakılmalarını istediğimizi söylüyor. Bundan dolayı yazar aşağıdakilerden hangisini söyler dedi. Sevinçlerimizi büyüterek, üzüntülerimizi kısaltarak anlatmalı. Evet, söyleriz. Üzüntülerimizle karşımızdakini üzmenin bir anlamı yoktur. Sevinçlerimizi paylaşarak çoğaltmalıyız anlamı doğrudan verilmektedir. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Çok yazık ki bizde henüz sayılmaz. Sayılmaz diye cevap verdim. Sayılır mı gibisinden bir soru sormam lazım. Devamına baktığımızda sade geçinmiş değil bayağı para da kazanmıştır yazılarıyla dedi. O zaman burada edebi eserden para kazanmak, bunu meslek haline getirmekten bahsediyor ve buna sayılmaz diye cevap veriyor. Seçeneklere baktığımızda, sorulara baktığımızda yazarlık onunla meşgul olanları geçindirebilecek bir meslek sayılır mı, olabilir mi? Çok yazık ki bizde henüz sayılmaz diye cevap verebilirim. Bu sebeple doğru cevabım C seçeneği olmalıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Edebiyat sanat yanıyla ortaya çıkarken şu unutulmamalıdır. Fantastik yanı ağır basan yapıtlarda bile, fantastik yan dediğim gerçek dışı olan, olağanüstü özellikleri bulunandır. Okuyucu karşısında inandırıcılığını yitirmemelidir. Yani fantastik bile olsa, gerçek dışı bile olsa inandırıcı olsun demek istiyor. Yani bilimsel yanı birazcık daha ağır bassın diyor. Bu sebeple seçeneklere baktığımızda en uygun olan cümle, sanatçı hiçbir zaman bilime, bilimselliğe, özellikle toplum bilime ve psikolojiye ters düşmemelidir olmalı. Yani gerçeklikten biraz da olsun yararlanmalıdır. Ee, diğer bilimleri de ters düşmemelidir. Bu sebeple doğru cevabım A seçeneği olmalıdır. Bu parçada anlatılmak istenen ile aşağıdakilerden hangisi arasında anlamca bir yakınlık söz konusudur? Baktığımızda burada konu bulamamaktan yakınan bir ressam var. Sonrasında arkadaşı ona örnekleri gösteriyor. Van Gogh ve Cezanne örneğini veriyor. Burada önemli olan neymiş? Güzel bir tablo yapmak için ilginç bir konu bulmanın zorluğuna inanan arkadaşına demek istiyor ki önemli olan konunun sıradan olması bile olsa bunu üslubunla değiştirerek, dönüştürerek aktarman, özgün bir biçimde aktarmandır. Buna en yakın seçenek ise A seçeneğidir. Sanatçının farkı en sıradan bir durumu dahi özgün bir yapıta dönüştürebildiğinde ortaya çıkar. Bu sebeple cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Doğru bir okuma nasıl yapılmalıdır? Elbette asıl sorun doğru bir okuma biçimi edinmektir. Yalnızca hikayesine bakarak değil, nelerin nasıl yazıldığına bakarak okumak her zaman öğreticidir. A seçeneğini bu cümleyle çıkardık. Yazarlara yazma yeteneğinin gelişmesi için ne önerirsiniz? Burada ilk adım neleri nasıl okuduklarını düşünmektir. Bu yeteneğin gelişmesi için bir de ne yapmak gerekiyor? Ee, bir kitabı okurken nasıl yazıldığına, neyin nasıl yazıldığına bakmak gerekiyor. C seçeneğinin de cevabı var. Bir yazar okurken nelere dikkat ederek okumalıdır? Yine aynı şekilde okuduklarımın nasıl yazıldığına ve her sözcüğünden nasıl yararlanacağıma bakarak okumalıyım. Özellikle şurada D seçeneğini çıkardık. Yazmanın okumakla ilişkisi bir bağı var mıdır? Ee, okuyarak yazma diyebileceğimiz bir yazma eylemi içerisinde olmak, yazmak bu derin okumanın yanı sıra ilerlemedir dedi. Evet, okumak ve yazmak ilerlemedir. Arasında bir ilişki vardır. Bu şekilde ilerleyebilirim. Peki okurken anlatılanı sorgulayarak okumak önemli midir? Bununla ilgili parçadan bir çıkarım yapamayız. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Bu parçadan çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Parçanın girişine baktığımızda dünyanın olduğu gibi olmasını nasıl izah edebiliriz? Deniz neden mavi görünür? Ve bir tırtıl nasıl olur da kelebeğe dönüşebilir gibi soruları ne yapıyoruz? İnsan olarak soruyoruz. Peki bu sorulara e, anlam arayışımız devam ediyor ama bazen ortaya sınıflar çıkıyor. Kendi kendilerini açıklamaya çalışıyorlar. Bunlar kimi zaman büyücü, kimi zaman din adamı, günümüzde ise neymiş? Bilim adamıymış. Yani kafamızda bir takım sorunlar var, sorular var daha doğrusu. Bunlara cevap aramaya çalışıyoruz. Seçeneklere baktığımızda insan dünyanın şu anki duruma nasıl geldiği ile ilgili çeşitli sorular sormaktadır. Anlamını doğrudan çıkarıyoruz. Bunu da açıklamak için çeşitli sınıflar ortaya çıkıyor. Bilim insanı, büyücü gibi. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu parçaya göre bilim insanlarının üstlendiği fonksiyon aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilebilir? Şuraya baktığımızda bilim insanlarının ortak bir amacı var. Dünyanın bir anlam çerçevesi içinde izah edilmesi. Yani büyücülükle değil de anlama dayalı olarak, yani bilime dayalı olarak, değil mi? Bu sebeple baktığımızda C seçeneğinde bilime dayandırma anlamıyla kullandı. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.
Bu parçaya göre dilin aşağıdakilerden hangisi üzerinde bir etkisinin olduğu söylenemez? Duygu ve düşüncelerimizi aktarma üzerinde. Evet, giriş cümlesinde duygu ve düşüncelerimizi aktarmaktan bahsettik. A'yı eleriz. İnsanın sosyal bir varlık olması üzerinde. Dilin bireysel ve toplumsal pek çok işlevi vardır. Topluma aynı zamanda ne yapıyorum? Dille varlıkları tanıyıp, düşünüp, inanıp, dua edip, hayal kurup, rüya görüp kendimi bununla ifade ediyorum. Sosyal bir varlık olduğum anlamına gelir. Evet. Kişiliğimizin oluşması üzerinde. Annenin kucağındayken kulağına fısıldanan ismi ve ninnilerle başlayan bu iletişim bir ömür boyu sürer. İnsan kimlik ve kişiliğini de böyle bir iletişim süreci içinde şekillendirir. Evet. Bireyin milletle olan ilişkisi üzerinde. Dilin birey açısından bir başka önemli yanı mensubu olduğu ve dilini konuştuğu milletin kültürel değerlerinden biri olmasıdır. Evet, bireyin milletle olan ilişkisidir. Kişinin zihinsel gelişimi üzerinde. Baktığımızda dil ve zihinsel gelişim arasında ilgi parçaya dayanarak yok. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Bu parçadan dil ile ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Unutmamak gerekir ki insan dille varlıkları tanır, dille düşünür, dille inanır, dille dua eder, dille hayal kurar, dille rüya görür ve kendisini dil ile ifade eder. Şarkılarını, türkülerini, efsanelerini, menkıbelerini, masallarını, ninnilerini dille söyler. Arzularını, isteklerini, düşüncelerini, fikirlerini, hayallerini, rüyalarını, ümitlerini, nefretlerini, isyanlarını dille anlatır. Dilin olmadığı bir ortamda bunlardan bahsedilemez. Yani kendimizi ifade etmekte dilin etkisi büyüktür, vardır, önemlidirle ilgili bir şey aramam gerek. Seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde kişinin gelişmesinde ve kendisini ifade edebilmesinde dilin önemli bir etkisi söz konusudur. Bu sebeple de cevabımız D seçeneği olmalıdır.